Çocuklar Asel Elif'e bir tane pingui getirmişler. Asel Elif nereden aldın pinguiyi babacığım sen? Şaşkın çocuk, onu ben sana getirmedim ki. Nereden buldun sen bu pinguiyi?
Babam, ben dışarıdan bakkaldan aldım.
Babacığım emin misin bakkaldan aldığına? Bakkaldan almadın sen onu.
Eminim.
Ben de almadım sana, annen de almadı. Peki sen nereden aldın o pinguiyi?
Isırdım yedim.
Senin cebinden mi çıktı bu?
Hayır.
Ya nereden buldun bu pinguiyi? Bana bir cevap verir misin lütfen?
Arkadaşım varmıştı sihirli.
Ne? Arkadaşın mı?
O zamanlar arkadaşım varmıştı.
Arkadaşının adı ne bakayım?
Mine.
Mine mi? Şaşkın Mine nereden almış bu pinguiyi? Emin misin Mine'nin verdiğine?
Marketten yasakmış onu yemesi. O da bana hediye gider.
Emin misin?
Eminim.
Babacığım bak, gözlüğü tak, kırmızı gözlüğü takmışsın, pinguiyi almış yemişsin.
<laughs>
Bak, bu pingui zehirliyse, sihirliyse eğer, sana cadı sihir yapıyorsa ben seni kurtaramam Asel Elif.
Niye? Hokus pokus deyince geliyor.
Hokus pokus desem de gelmezsen peki ben ne yapacağım şimdi?
Baba, sihirli, sihirli şeyler söylersin bana. Abra kadabra, dönüş kendi haline, hokus tarla.
Pekala tamam. Bu dediklerini yapacağım. Eğer düzelmezsen Asel Elif, sana söylüyorum bak, ben direkt buradan kaçarım. Sana aldığım abur cuburları da Kadir'e veririm. Değil mi Kadir? Kadir.
Hadi nasıl yesin ki?
Kadir yer. Hayır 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 yer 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 yer. Yer.
Yedi.
Bütün hepsini bitirir o şaşkın. Asel Elif şaşkın. Hepsini bitirir. Verme sakın. İkiniz de ne? İkiniz de sihirli mamadan yemeyin lütfen.
Kedi. Kedi ya. Kedi kedi kedi.
İkiniz de sihirli mamadan yediniz.
Baba kedi.
İkiniz de yediniz.
Bak hadi ne yapıyor ya?
Ben ikinizi de kurtaramayacağım.
Bana dokunacak ya.
Ama ikinizi de kurtaramayacağım. Yediniz ikiniz de. Ben ne yapacağım şimdi?
Ben hala yiyor.
Hanginizi geri getireceğim peki? Sen hala yiyorsun. Bu şaşkın da yiyor. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne? Asel? Asel Elif kapıdan ses geldi. Bu başkasının maması mıydı? Ne yaptın sen? Sen bunu nereden aldın? Bana lütfen dürüst cevap verir misin? Hala yiyor bebekler. <laughs> Aa, elini ısırır. Onun dişleri var. Dişleri var iki tane. Elini ısırır. <laughs> Dikkat et.
Isırdı bile.
Isırdı mı şaşkın çocuk? Eve bir sürü maymun gelmiş. Şunlara bir bakın arkadaşlar. Beni görecekler. Bir sürü gelmişler. Kaçak maymunların hepsi buraya gelmiş. Benim hemen Asel'i bulmam lazım. Asel Elif neredesin? Hemen onu bulmam lazım. Şunlara bir bakın, şunlara bakın, hareketlere bakın. Nasıl hareket ediyorlar? Kaçak maymunların hepsi bizim eve mi gelmiş?
Nereden girdi bunlar? Hemen Asel Elif'e sormam lazım. Cadı abla mı getirdi bunları? Ne yaptı anlamadım ki. Şunlara bir bakın. Hemen Asel Elif'le bulmam lazım benim.
Baba.
Babacım bir dakika. Asel Elif, Asel Elif, Asel Elif.
Ne oldu baba?
Babacım çok kötü bir haberim var sana.
Ne?
Çok kötü bir şeyler oldu.
Ne oldu?
Çok kötü şeyler oldu Asel Elif.
Ne oldu ki?
Çok kötü şeyler.
Ne oldu baba?
Nasıl kurtulacağız biz bundan? Bizim bundan acil kurtulmamız lazım.
Neden kurtulacağız?
Çok kötü bir şey oldu, söyleyemiyorum şu an.
Söyle baba ya.
Arkadaşlar söylemeyin, heyecanlandırıyorum Asel Elif'i. Çok kötü şeyler oldu. Babacığım, evimize kim geldi biliyor musun?
Baba cadı abla mı?
Cadı abla değil.
Panda mı?
Panda da değil. O tatlı bir şey.
Ama yoksa uzaylılar mı?
Uzaylılar da değil.
Ne?
Babacığım, evimize sürpriz misafirler geldi. Bir sürüler. Bir sürüler. Nasıl gönder? Senin haberin var mı bunun?
Arkadaşlarım mı geldi?
Arkadaşların olsa ben tanırdım değil. Sen mi getirdin bunları?
Ben getirmedim. Ben burada oyun oynuyordum bebeklerle.
Eve kimseyi aldın mı sen bugün?
Almadım. Sadece arkadaşlarımı aldı.
Peki dış kapıyı hiç açtın mı bugün?
Aç.
Açtın mı?
Arkadaşlarım gelince açık unutuyordum. Arkadaşımın birisi açık unutması Elif dedi.
O zaman kesin bunlar bizim evin kapısından girdiler.
Giymediler baba.
Asel?
Örtük.
Asel, Rıfkı nerede? Kaçtı mı? Rıfkı da yok. Rıfkı yok evimizde. Bir sürü misafirler var.
Korkmuş olabilir.
Ha, söyleyeyim mi kimin geldiğini?
Kim?
Babacığım, bu kaçak maymunların hepsi bizim eve gelmişler. Hepsi bizim evdeler. Çocuğum bayılma, bayılma çocuğum. Bayılma çocuğum. Bizim bunları göndermemiz lazım. Hemen bayılıyorsun. Hemen bayılıyorsun. Kalk çabuk çabuk çabuk. Biz bunları nasıl göndereceğiz şimdi evden arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız şimdi? Babacığım bizim bunları göndermemiz lazım. Çok acil. Evde maymunları ne yapacağız? Bak Rıfkı da korkmuş kaçmış herhalde. Seni şaşkın Rıfkı, niye kaçıyorsun evden? Rıfkı'ya kalsa evi komple maymunlara verip gidecek. E biz nerede yaşayacağız o zaman?
Evet. <laughs> Sonuçta ailesi var.
Asil Kadir, bir sürü kaçak maymun gelmiş. Babacığım bir sürü kaçak maymunlar gelmiş. Ne yapacağız? Bizim hemen bir plan yapmamız lazım.
Evet. Karşımı kurtaralım, bizi kurtaralım yani.
Hı hı. Biz şimdi ne yapalım biliyor musun Asel Elif?
Bilmiyorum. Evimizi yıkacaklar ta.
Biz ne yapalım? Gel pencereyi açalım, pencereden çıkıp gitsinler. Çok güzel fikir.
Baba benim aklımda bir fikir var ama çok güzel.
Ne fikri?
Bir onları şaka yapalım, abur cubur koyalım. Ondan sonra abur cuburlardan Ondan sonra bir yana gizlice bağlayalım.
Bağlarız, ondan sonra pencereden çıkar giderler. Hadi gel, pencereyi açma zamanı.
Pencereden
Atlar giderler.
şey yapacağız. Onları bırakacağız, serbest bırakacağız. Atlayıp gidecekler.
Arkadaşlar şu pencereyi hemen açtım biraz. Açtım biraz, gel Asel Elif.
Baba burada baba.
Her yerdeler, her yerdeler. Kaçak maymunların hepsi buraya gelmiş. Gel babacığım. Gel babacığım, şimdi buradan izleyeceğiz bakalım ne yapacaklar, tamam mı? Ama sessiz olmamız lazım. Bizi fark etmemeleri lazım.
Abur cubur koyalım.
Abur cubur koyarsak hiç gitmezler. Burada bir sürü mal mı varmış derler. Şimdi izleyelim.
Bir tane orada iki tane muz koyalım ben.
Şimdi izleyelim. Şimdi izleyelim bakalım gidiyorlar mı? Arkadaşlar gidiyorlar mı acaba? Korkuyorum, bakamıyorum. Korkuyorum arkadaşlar. Hala buradalar bu şaşkın maymunlar. Şunlara bakın.
Ya baba ya.
Şunlara bakın arkadaşlar. Evet gidiyorlar. Asel Elif gidiyorlar babacığım.
Bu saatimi de kaçırıyorlar.
Gidiyorlar. Gidiyorlar. Oley.
Saatimi de kaçırıyorlar.
Hayır, çek buraya, çek buraya, çek buraya, çek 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 çek. Çek buraya, çek. Çek buraya.
Baba.
Asil Kadir gel buraya, ne yapıyorsun babacığım? Gelin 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 gelin. Hemen kaçın bu tarafa doğru.
Beni
Hemen kaçın, onlar gidiyorlar. Hemen kaçın buraya.
yakalıyorlar.
Hemen kaçın. Hemen kaçın, tuttum ikinizi de. Kaçın kaçın kaçın. Sen ne aldın eline yine sen?
Dondurma.
Şaşkın çocuk yağmur yağıyor, dondurma almış. Arkadaşlar şu havaya bir bakın. Asel Elif hemen eve gitmemiz lazım. Peşimizdeler, sen markete girmişsin hemen.
Kim istedi?
Şaşkın hemen markete girmiş, dondurma almışsın. Ne al, ne onun adı ne?
Kim istedi?
Twister almış, Magnum almış. Toprak yola geç hemen. Geç toprak yola çabuk. Bak peşimizdeler, arabalarla geçiyorlar çabuk. Şaşkın yaptığı hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Biz peşimizde diye markete girdik, kandıralım onu diye. Bu da girmiş hemen dondurmayı almış. Twister'ın peşine düşmüş. Seni şaşkın. Canın mı istedi Twister'ı?
Ben çünkü Twister'ı çok seviyorum.
Twister'ı çok mu seviyorsun? O zaman çabuk hızlı ol biraz. Çabuk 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 koşmamız lazım.
Nasıl oluyor? Yokuş yukarı çıkıyorum.
Yokuş yukarı. O zaman aşağı mı koşsak? Hayır, aşağıda bizi yakalar. Aşağı olmaz Asel Elif. Asel çok, geldik, çabuk çabuk çabuk. Çabuk geldik, koş koş koş.